Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Beni Herkes Sever. Hadi başlayalım. Yeni bir gün. Galiba dün akşam oyuncaklarımı toplamayı unutmuşum. Odam ne kadar da dağınık görünüyor. Odamı toplamak, özellikle de yatağımı düzeltmek hiç hoşuma gitmiyor. Küçükken benimle ilgili bu işleri hep annem yapardı. Neden şimdi ben yapıyorum ki? Keşke yine odamı annem toplasa. Odamdan çıktım ve mutfağa gittim. Bu saatlerde annem genellikle mutfakta olup kahvaltı hazırlar. Ama annem mutfakta yoktu. Neredeydi acaba? Ondan yatağımı ve oyuncaklarımı toplamasını isteyeceğim. Sonunda buldum annemi. Kuruyan çamaşırları katlayıp sepete koymuş, banyodaki kirli çamaşırları makineye atmaya gidiyordu. Anneciğim, dün akşam oyuncaklarımı toplamamışım. Yatağımın da düzeltilmesi gerekiyor. Odam çok dağınık. Lütfen odamı da toplar mısın?
Tabii ki Suki, senin de odanı toplamak isterim. Ama bunu yapmak için zaman harcadığımda yapmam gereken başka işlere vaktim kalmayacak. Hem artık sen büyüdün. Oyuncaklarını ve yatağını toplayabiliyorsun. Senin odanın sorumluluğu sana ait. Benim ev işleriyle ilgili birçok sorumluluğum var. Ben senden yapamayacağın işleri istemiyorum ki zaten.
Annem haklıydı galiba. Evin bütün işlerini o yapıyordu. Bu kadar yoğunken ondan bana kahvaltı hazırlamasını istemenin doğru olamayacağını düşündüm. Mutfağa geçip kendi kahvaltımı kendim hazırladım. Kahvaltımı yaptıktan sonra oyun oynamak üzere dışarıya çıkmaya hazırlanıyordum ki...
Odanı topladın mı Suki?
Diye seslendi annem. Hayır, toplamadım dedim.
Peki sence bu yaptığın doğru mu? Az önce bunun senin sorumluluğunda olduğuna dair bir konuşma yaptığımızı hatırlıyorum.
Haklısın anne. Ortalığı toplamak için odama geri döndüm. Yerdeki oyuncaklardan birkaçını alıp yerine koyduktan sonra yatağımın üzerine oturup düşünmeye başladım. Yatağımı düzeltmeyi hala istemiyordum. Evet, annem kendi üzerine düşen sorumlulukları hiç aksatmıyordu. Gün boyu ev işleriyle uğraşıyordu. Mesela babam sabah işe gider gitmez annem etrafı topluyordu. Eğer annem etrafı toplamazsa evimiz dağınık olurdu. Bize kahvaltı hazırlıyor, yemek yapıyor, bulaşıkları yıkıyordu. Annem yemek yapmazsa aç kalırız. Bulaşıkları yıkamazsa mutfağımız kirli görünür. Haftanın bazı günleri de kirli çamaşırlarımızı yıkıyor, yıkanan çamaşırları asıyor, kuruyan çamaşırları katlayıp yerine yerleştiriyordu. Annem çamaşırlarımızla ilgilenmezse giyecek kıyafetlerimiz kalmaz.
Annem bu kadar işi eksiksiz yaparken benim odamı toplamak istememem gerçekten sorumsuzluk. Annem çok haklı. Düşününce anladım ki küçüklerin küçük, büyüklerin büyük sorumlulukları var ve herkes sorumluluğunu yerine getirmeli. Peki şimdi ne yapmalıyım? Hem odamı toplamalı hem de annemin kendimi affettirmeliyim. Anneciğim, sana söz veriyorum. Hemen güzel bir şekilde odamı toplayacağım ve sana yardım etmeye başlayacağım. Bunu duyduğuna çok memnun olan annem
O zaman ben de kendime güzel bir çay koyayım ve sen odanı toplarken biraz dinleneyim.
dedi ve ben de hemen odama gidip ortalığı bir güzel toparladım. Üstelik yatağımı bile düzelttim. Sonra koşarak annemin yanına gittim. Anneciğim, yatağımı ve oyuncaklarımı topladım. Seni şimdi daha iyi anlıyorum. Bana sorumluluklarımı hatırlattığın için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Aferin Suki, bunu yapacağını biliyordum. Çünkü sen sorumlulukların farkında olan bir çocuksun. Ben de seni çok seviyorum. Haydi şimdi çay içerken bana eşlik et.
Ertesi gün sabah kalktım ve elimi yüzümü yıkadım. Annem yine mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. O kahvaltı hazırlarken ben de odama koştum. Hazır ol dağınık yatak, ben geliyorum. Ve hikayemizin sonuna geldik. Eminim siz de evde annenize yardım ediyorsunuzdur ve sorumluluklarınızı yerinize getiriyorsunuzdur. Hoşçakalın.